Merhaba. Finlandiya medyasının Türkiye'ye duyduğu aşka karşılık vermek için kurduğum Turkin Uutiset kanalından kalbi Türkiye için atan bütün takipçilerime selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Biz Türkler kimine göre Akdeniz ikliminden dolayı, kimine göre kültürümüzden, geleneklerimizden dolayı, kimine göre genlerimizden dolayı sıcakkanlı bir milletizdir. Konuşmayı severiz. Çok sosyal bir yapımız vardır. Her ortamda yabancı kişilerle sosyalleşme becerimiz ayrıyeten bize öğretilmek zorunda değildir. Birçok Avrupa ülkesinde olduğu gibi birçok Avrupa ülkesinde sosyalleşme kursları verilmektedir. Bizim halkımız, milletimiz buna ihtiyaç duymuyor. Ama bizde bir eksiklik var. Hepiniz de biliyorsunuz ki sosyalleşince, sosyalleşmenin bir parçası konuşabilmek, iletişime geçebilmek, iletişim kurabilmek karşı tarafla. Görüntüde biz bunu hakikaten çok iyi yapıyoruz. Birçoğunuz da fark etmişsinizdir, yaşıyorsunuzdur, zaten içinizdesiniz. Biz Türkler hararetli hararetli konuşmayı severiz ama kimse kimseyi de dinlemez ve anlamaz. Yani bizde iletişim sorunu var, birbirimizi dinlememe sorunu var ya da dinlesek de anlamama sorunu var. Bunu bir şekilde bizim itiraf etmemiz lazım. Türkiye herhangi bir yere gidin, herhangi bir kahveye bir uğultu ile karşılaşırsınız. Herkes konuşur, herkes bir şeyler yapar, herkes aynı anda konuşur ama hiç kimse hiç kimseyi dinlemez, anlamaz. Herkes birbirine üstünlük sağlamaya çalışır gibidir. Dolayısıyla da bizler hepimiz aynı anda konuştuğumuz için birbirimizi anlayamayız, ne dediğini duymayız dahi. Böyle olunca da sorunlar burada işte başlıyor. Ve deniyor ki ben sana demiştim, anlatmıştım. Diğeri de diyor ki anlatmadın, söylemedin diyoruz. Bütün olay burada kilitleniyor. Halbuki ikisi de haklı. İkisi de aynı anda konuştuğu için zaten birbirlerini dinlemiyorlar, dinlememiş oluyorlar ve anlamamış oluyorlar. Bu iletişimsizliğin bir şekilde tedavisi okullarda olması gerekiyor. Ailede olması gerekiyor. Herkes sırayla söz hakkı alabilmeli ve konuşan da dinlenmelidir. Bunu öğrenmemiz lazım. Ailede dahi herkes aynı anda bir kahvaltı sofrası düşünün. Cıvıl cıvıl geliyor ama bize aslında hiç kimse hiç kimseyi dinlemiyor. Ve dinledikleri şey birkaç kelime, anladıkları kelimeler ile başka şeyler kafalarında canlandırıyorlar, başka anlıyorlar. Aynı sorunu Toplumun her kesiminde görebiliriz. Aileden örnek vermek gerekirse herkes kendi isteğini, kendi dediğini yaptırabilmek için ne kadar çok bağırırsa, ne kadar yüksek sesle bunu ifade ederse dinlendiğini ve kabul edildiğini sanıyor. Bunu parlamentomuzda da görüyoruz. Dışarıda alışveriş yaparken de görüyoruz. Bu sonradan yetişkinler arasında iletişimsizlik daha büyük sorunlar yumağı haline geliyor. Aile içerisinde karı kocanın birbirini tanımamasına, yanlış anlamasına, zaten az görüşülen, görülen, akşamdan akşama görülen bir aileniz olduğunu düşünün. İletişimsizlik de buna eklenince, yani aynı anda konuşma, aynı anda birkaç iş yapma aceleciliği de buna eklenince biz birbirimizi anlıyormuş gibi yapıyoruz ama hiçbir şey anlamıyoruz. Hiç de birbirimizi tanıyamıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler. Biz birbirimizi anlıyormuş gibi yapıyoruz ama hiçbir şey anlamıyoruz. Hiç de birbirimizi tanıyamıyoruz. Bu ailede sorun yumakları haline gelince de ister istemez bu boşanmalarla sona eriyor. En çok bunu biz ne zaman görürüz? Erkek işsiz kalınca, daha fazla evde vakit geçirmeye başlayınca ya da emekli olunca bunu görürüz. Çünkü erkek birdenbire boşluğa düşer, meşgalesi yoktur, evde demirbaş haline gelir, hiçbir şey yapmaz ve orada anlarlar ki eşiyle birbirini hiç tanımıyorlar. Ya da nasıl olur bu? Evlerindeki tek çocuk veya iki çocuk yetişkin hale gelip hayata atılınca, bunlar baş başa gelince birbirlerini anlamadıklarını, anlaşamadıklarını anlarlar. Aynı kafa yapısında olmadıklarını anlarlar. Böyle olunca da ülkemizdeki boşanmalar maalesef artıyor. Artmakta olduğunda tahmin ediyorum. Hiçbir istatistiğim yok ama Türkiye'ye gelince çevremdeki birçok arkadaşımın, dostumun boşandığını ya da boşanma aşamasında olduğunu görüyorum. Bu iletişimsizliği bir şekilde bizim aşabilmemiz lazım. Konuşmayı ve kendini ifade etmeyi, edebilmeyi bir şekilde öğrenmemiz lazım. Kendimizi ya yanlış ifade ediyoruz, ya eksik ifade ediyoruz ya da hiç beceremiyoruz. Aslında aynı düşünen kişiler dahi birazcık oturup birbirlerini dinleyerek konuşsalar aynı fikirde olduklarını anlayacaklar. Ama dediğim gibi iki kişi karşılıklı bir araya konuşmak için oturduğunda dahi birbirlerini sırayla dinlemesini bilmiyorlar. Aynı anda konuşuyorlar, diğerinin konuşmasına müdahale ediyorlar ve konuşma dağılıp gidiyor. Bunu biz televizyonlarda dahi görüyoruz. Sohbet programlarında olsun, politikacıların karşılıklı konuşmalarında olsun, parlamentoda olsun, her yerde bunu görüyoruz. Bir uğultu varsa bir yerde ben oradan kaçıyorum. Daha doğrusu o uğultunun miktarına bakıyorum. Elbette her yerde bir uğultu olur ama herkes aynı anda konuştuğunu fark ediyorsam o zaman orada her an için bir şey çıkabilirin işareti olarak kabul ediyorum. Uğultu elbette çıkar genel bir yere gittiğinizde ama herkes aynı anda o uğultuyu çıkarıyorsa bunların hiçbiri birbirini dinlemiyor anlamına gelir ve dinlemiyor da zaten. Dinlemeyince de anlamıyor demektir. Herkes kendi dediğini karşı tarafa kabul ettirmeye çalışmanın sesi olarak ben bunu görüyorum. O yüzden uğultulu ortamlardan her zaman uzak durmaya çalışıyorum. Uğultulu ortamlarda ciddi sohbetler yapmaktan da kaçınıyorum eğer öyle bir ortamda olmak zorunda kalırsam. Kendimden bir örnekle bunu bitirmek istiyorum ki somut bir örnek olsun, inandırıcı olsun. Yıllar sonra Finlandiya'da yaşadığım için annemi babamı buraları göstermek için davet ettim. Misafir 3 aylığına gelmelerini istedim ve ailecek hem eski günleri yad ederiz hem beraber vakit geçiririz diye düşünerek bunu yaptım. Nitekim annem babam sevinçle geldiler. Onlar da ilk defa yurt dışına çıkıyorlardı. Oğullarını seneler sonra görüyorlardı. Buraya kadar her şey çok güzel. Mutluluk müziği buraya koyabiliriz yani background olarak. Ama birkaç hafta sonra hiç öyle olmadı. Meydana çıktı. Bizim mutluluğumuz neredeyse bitme derecesine geldi. Çünkü ilk defa hayatımda ilk defa ben babamla bu kadar uzun zaman vakit geçiriyorum. Ve gördük ki birbirimizi hiç anlamıyoruz. Biz iki bir yabancı gibiyiz. Onun düşünce tarzı ile benim düşünce tarzım bırakın aynı olmasını yakın bile değildi. Elbette nesil farkı olacak. Ben bunu çıkararak söylüyorum ve anladım ki babam benim her dediğim şeyi yanlış anlıyor. Bir iletişimsizlik var aramızda. Bir türlü o iletişimsizliği çözemedim. Ne kadar da anlatsam ben bunu demek istemiyorum, benim demek istediğim şudur desem, açıklasam da bunun faydasının olmadığını gördüm. Birbirimizi tanımıyoruz. Dolayısıyla da bunun arkasında da altında da yatan bir sebep de güvensizlik olduğunu hissettim. Çünkü birisi bunu demek istemedim derse, şuydu anlatmak istediğim derse, siz ona inanmazsanız ne olur? Bunun altındaki sebep güvensizlik olur elbette. Bu iki yabancı arasında doğaldır ama aile içinde de bu yerleşmişse bu daha başka bir sorun demek. O yüzden mutlu olun, umutlu olun, önyargılı olmayın. Her zaman iletişimde kalın, birbirinizi dinleyin ve anlamaya çalışın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.